Hatta belki
Bu olabilir. Bu tamam. Sizin kimliğinizi yansıtan bir şey. Tamam. En sonunda emekli astsubaylar da kazan kaldırdı. Emekli astsubaylar geçinemiyoruz diyerek Ankara Ulus Meydanı'nda bir araya geldi, tepkilerini dile getirdi. Bir astsubay emeklisi bizi dağlarda teröristler öldüremedi ama açlık öldürecek dedi.
Ben ayıp olmasın diye söylemek istemiyorum ama söyleyeceğim. 17.500 lira maaş aldım bugüne kadar. Böyle bir şey olmaz. Bir imama 40 bin lira veriyorsa bu devlet, bir bekçiye 35 bin lira veriyorsa, vatan savunması için kelle koltukta ben Şemdinli'nin dağlarında gezdim ben. Eşim çocuklarım yanımda yoktu.
Bir başka emekli astsubaysa ulufe istemiyoruz, icazet istemiyoruz, birilerine 6 tazminat, diğerlerine 0 tazminat dedi.
26 yıllık astsubayım ve muhabere sınıf olarak göreve başladım. Rahatsızlandım. %70 engelliyim ve personele geçtim. Şurada silahlı kuvvetlerde çalışıp çalışıp şuradaki arkadaşlarım çoğunun bedensel bir sorunları vardır.
Bandocu arkadaşlarımızdan bir parça daha istiyoruz.
Herkes dağlarda, bayırlarda, o karın altında yaşadı, yattık. Ama hakkımız yendi. 2001'den beri 23 yıldır astsubaylara bugün yarın, bugün yarın söz veriyorlar, sözünde durmuyorlar.
Aramıza katıldı.
Memurlara 8077 lira seyyanen zam verdiler.
Hoş geldiler.
Biz emekliler bundan mahrum bırakıldık. Neden mahrum bırakıldığımızı bilmiyoruz.
Arkadaşlar şimdi bandocu astsubay arkadaşlarımızdan canlı müzik istiyoruz, bekliyoruz.
2002 öncesi asgari ücretin 3 katı emekli maaşı alırken bugün itibariyle asgari ücretin de altına düştük. Askerler geçinemiyor Sayın Cumhurbaşkanımız. Maaşlarımızı Maliye Bakanımız, Cumhurbaşkanımız size verelim.
Kocaeli de aramızda. Onlar da hoş geldiler.
Engelli komando astsubayı ve silah arkadaşları geçinemiyor. 10 yıllarca önce bize tazminat sözü verildi.
Osmaniye burada. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Ayağınıza taş değmesin.
Geçinemiyoruz. Hala sözler verildi. Meclise gönderildi.
Recep Aslan sen de hoş geldin.
Hala verilmedi.